Reyhani Yayınları Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerinin İbretli Kıssalar eserinden Riyanın Kötülüğü. Ebu Osman el-Medeni şöyle anlatmıştır. Medine'ye gittim. Halkın bir kimsenin etrafında toplandığını gördüm. Bu kimdir diye sordum. Ebu Hureyre dediler. Ona yaklaştım ve önüne oturdum. Halka hadis rivayet ediyordu. Sözlerine son verince ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işitip anladığın ve hatırında kalan bir hadisi bana rivayet etmeni istiyorum dedim. Ebu Hureyre, sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bana söylediği, ezberlediğim bir hadisi rivayet edeyim dedikten sonra bayıldı. Biz biraz bekledik. Ebu Hureyre ayılınca şöyle dedi. Sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu bir hadisi rivayet edeceğim. Ben ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beytullah'ta idik. Yanımızda bizden başka hiç kimse yoktu dedi ve tekrar bayıldı. Sonra ayılınca yüzünü sildi ve şöyle devam etti. Sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu bir hadisi rivayet edeceğim. Ben ve Resulullah Kabe'de idik. Yanımızda hiç kimse yoktu dedi ve bu sözden sonra Ebu Hureyre tekrar şiddetli bir şekilde bayıldı. Neredeyse yüzüstü düşecekti. Ben düşmemesi için onu tuttum. Ayılınca bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet gününde Allahu Teala kulları arasında hüküm vermek için tecelli eder. Bütün ümmetler dizleri üzerine oturmuşlardır. İlk sorguya çekilecekler, Kur'an'ı okumayı öğrenen, Allah yolunda şehit düşen ve çok malı olan zengin kişilerdir. Bunlardan Kur'an-ı Kerim'i okumayı öğrenene Allahu Teala sana Resulüm Muhammed'e indirdiğim Kur'an-ı Kerim'i öğretmedim mi der. O da evet ya Rabbi öğrettin diye cevap verir. Allahu Teala öyleyse öğrendiklerine karşılık neler yaptın diye sorar. O da öğrendiklerimin karşılığında gece ve gündüz ibadet yaptım.
Kur'an okudum diye cevap verir. Bunun üzerine Allahu Teala şöyle buyurur. Yalan söyledin. Melekler de yalan söylüyor derler. Allahu Teala şöyle buyurur. Hayır, sen falanca güzel Kur'an okuyor denilsin diye okudun. O da söylendi. Karşılığını böylece almış oldun. Zengin de getirilir. Allahu Teala sana hiç kimseye muhtaç olmayacağın kadar mal vermedim mi der. Zengin, evet ya Rabbi, bana çok mal verdin diye cevap verir. Allahu Teala, öyleyse bu vermiş olduğum malı nerede harcadın? Onunla neler yaptın diye sorar. Zengin, akrabalarımı harcadım ve sadaka verdim diye cevap verir. Allahu Teala ona yalan söyledin der ve melekler de yalan söylüyor derler. Allahu Teala şöyle buyurur. Hayır, sen falanca cömerttir desinler diye malını harcadın ve bu sözde söylendi. Aynı şekilde Allah yolunda şehit düşen de getirilir ve Allahu Teala ona uğruna şehit düştüğün şey neydi diye sorar. Şehit, Ya Rabbi, senin yolunda, senin rızan için savaşmakla emrolundum. Ben de şehit oluncaya kadar savaştım diye cevap verince Allahu Teala ona yalan söyledin der. Melekler de yalan söylüyor derler. Allahu Teala sen falanca kahramandır denilmesi için savaştın. Bu da söylendi. Gayene ulaştın buyurur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dizlerine vurarak şöyle buyurdu. Ya Ebu Hureyre, bu üç kişi Allah'ın kulları içerisinde kıyamet gününde cehennemi tutuşturan ilk odun olacaklardır. Bu kıssadan alınacak dersler ve ibretler. Riya, diğer insanların görmesi, bilmesi amacıyla yapılan amellerdir. Riya, kalbi bir niyettir. Yani Allahu Zülcelal'in rızasını bir kenara bırakıp kalben beni görsünler diyerek niyet etmek riyadır. Bu çok tehlikeli bir iştir. İnsanın amelini, emeğini boşa çıkarmamak için amelinden önce Allah rızasını kazanmaya niyet etmesi gerekir. Allahu Zülcelal insana bir şey vermezse gösteriş yaptığı insanlar ona hiçbir şey veremez. Onun için herhangi bir iş yaparken ilk önce Allah'ın rızasını düşünüp daha sonra o işi yapmak lazımdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü riyakar adama ey facir, ey gaddar, Ey gösterişçi, amelin mahvoldu, mükafatın kayboldu. Ameline kime gösteriş için yaptıysan git ondan mükafatını al denir. Bu sebeple insan sanki dünyada hiç kimse yokmuş gibi düşünmeli ve sadece Allah için niyet etmelidir. Riya küçük bir karıncanın ayağı gibidir. İnsan amelini Allah için yapsa fakat aklına, niyetine insanlar tarafından övülmek, görünmek düşüncesi gelse bir anda o ameli iptal olur. İşte riya konusu bu kadar incedir. Yine kişi amelini ihlaslı bir şekilde yaptıktan sonra kalben başkaları görsünler diye düşünür ve amelini dili ile de ifşa ediyorsa, etrafa söylüyorsa bu daha çok kötü bir şeydir. Eğer onun ameli ihlas ile yapılmışsa ve amelini kimseye ifşa etmiyor ise fakat vesvese şeklinde kalbine bir şeyler geliyor ise bunda bir sakınca yoktur. İnşallah ameline bir zarar gelmez. Her şey Allahu Zülcelal'dendir. Kar ve zararın hakiki faili ancak Allah'tır. İnsanlar vesiledir. Allah kişiye bir şey vermedikten sonra gösteriş yaptığı insanlar ona bir şey veremez. İlk önce Allah'ın rızasını düşünüp o işi yapmalıdır. Mesela kişi bir namaz kılayım da insanlar görsün diye niyet etse, bir milyon rekat da kılsa Allah için olmadığından ona bir fayda sağlamaz. Onun için dünyada hiç kimse yokmuş gibi düşünüp Allah için amel yapmalıdır. Ancak insanoğlu zayıf olduğundan dolayı riyadan korunmak olmak için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiği şu duayı her sabah üç kez okumalıdır. Allahümme inna na'udhu bike min en nuşrike bike şey'en na'lemuhu ve nestağfiruke lima la na'lemuhu. Allah'ım, bildiğimiz şeyi sana ortak koşmaktan sana sığınırız. Bilmediğimiz şeyler için de senden bağışlanmamızı dileriz. Kim bu duayı her sabah üç defa okursa Allahu Zülcelal o kimseyi inşaallahu Teala riyadan muhafaza eder.